Tunus'tayız, Kartaca Limanı'ndayız. Global Sumud Flotillo'nun kurduğu Özgürlük Filosu'nda dernek olarak biz de varız. Sizin verdiğiniz emanetleri buradaki gemilere ve mendilerin arkasındaki gemilere yükledik. Çok ciddi sorunlar var. Burada delegasyonla alakalı sorunlar var. Dün bir bombalı saldırı oldu bir gemiye.
Şu gemi.
Durdurmakla alakalı her türlü <clears throat> oyunu yapıyorlar. Bir de şöyle bir durum var. Global Sumud radikal tipleri burada istemiyor. Ve Türkleri radikal olmakla suçladı. Radikallikle suçladığı için delegasyona verilen sayıları çok minimize etti. Bunu da şöhretli YouTuber, influencer, ondan sonra böyle vekil gibi insanlarla dolduruyor. Çok ciddi sorun var. Bununla alakalı da pazarlıklar devam ediyor. Kimin ne olacağı hiç belli değil. Kimin hangi gemiye bineceği de belli değil. Ama sorun değil, problem değil. Biz kardeşimle beraber, Halil İbrahim'le beraber burada o motor işlerini yaptık. Biz tefrişatlarını yaptık teknelerin. Onları hazırladık.
Yapmaya da devam ediyoruz hala.
Yapmaya da devam ediyoruz. Hayrın toz elimize bulaştı ama daha hiçbir şey belli değil. İnşallah Allah bizi bu sefere memur eder. Sizden tek bir ricamız var. Bu paylaşımları yayın. Çünkü İsrail çok ciddi anlamda sıkıştı. Bu yapılan saldırının da karşılığı bu. Bundan dolayı bu saldırıları yapıyor. Bu videoyu her tarafa yayın. Allah'ın izniyle eli silahlı olmayanlar çocuk katillerini yenecek ve bu zafer tüm insanlığın olacak. Dünyadaki tüm çocuklar için biz buradayız. Buradaki insanlar 44 ülkeden insanlar var. Onlar da İsrail askerleri gemide Türk varsa bizi öldürür korkusuyla hareket ettiği için Global Sumud Türk delegasyonuna çok iyi gözle bakmıyor. Türkleri burada çok az sayıda istiyorlar. Ama biz Allah rızası için buradayız. Allah rızasını kazanmak için buradayız. Nerede olduğumuz hiç önemli değil. Kendinize iyi bakın. Bu filonun hareketini, hareketinden sonraki ve sonuna kadar yaptığı tüm mücadeleyi ve yolu eşinizden, dostunuzdan, arkadaşlarınızdan, tanıdığın herkesten paylaştırın. Yemeği, içmeyi ve giymeyi çektiğiniz, paylaştığınız videoları lütfen bırakın. Artık Gazze'ye odaklanın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.